Yeni yönetim, Fenerbahçe Yönetimi Başkanlığı, hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Bu arada tabii ki sizleri. Sizleri. Ali Bey konuştu. Çok iyi konuştun Ali. Ama bak hep içinde kalan Aziz Yıldırım'ı dışarı vurursun. Vurma. Bak vurma. Yanlış yapıyorsun. Ben hiçbir zaman Fenerbahçe kötü olsun, Fenerbahçe şöyle olsun, böyle olsun dediysem, arkadaşlarım da bunu söyledilerse ben şerefsizim. Ama bunu bizi ima eden söyleyenler şerefsizdir. Tamam mı? Biz hayatımızı Fenerbahçe'ye verdik. Ben hapis yattığımda hiçbir gün gocunmadım. Dört duvar arasındaydım. Pencere bile yoktu. Ama bir gün şikayetçi olmadım. Bugün de değilim. Ben Fenerbahçe'nin şampiyon olmasını istiyorum. Geçen sene geldim, aday oldum. Çocuklar ağlamasın diye. Orada bir arkadaş çocukları aldı, resim çektirdi, ağlamıyorlar. Çocuklar ağlıyorlar. Benim kızım ağlıyor. Ben kendimden biliyorum yani. Ayıp, bizim söylediklerimizi yanlış anlamayın. Biz bu kulübün evlatlarıyız. Ben ne dedim? Ben kulübün kendisiyim dedim. Ali Bey'e televizyonda söyledim. Bu soruyu sorduğumda Hallacı Mansur'u oku dedim. Ne diyor? Ben el hak diyor. Benim ne de ifade etmek istediğimi onu okursanız anlarsınız. Ya biz kimseye düşman değiliz ya. Fenerbahçe'ye nasıl düşman oluruz ya? yirmi sene bu kulübe hizmet ettik arkadaşlarımla ben. Ve hiç alkışlamayın. Hiç alkış falan istemiyorum. Bugün biraz gerçekleri anlatacağım. Herkes de öğrenecek. Bugün burada konuşulan, bunu satalım, bunu üstüne bunu yapalım, şu şöyle olsun dediğiniz hepsini Aziz Yıldırım ve arkadaşları yaptı. Onlar aldı. Bankalardan aldılar, kendi ceplerinden aldılar. Ankara İncek on beş dönüm, sonra otuz iki dönüme çıktı, on yedi dönüm. Nihat Özdemir, Nihat Özva, Mithat Yenigün, Hakan bilmiyorum var mıydı? Bütün arkadaşlar para verdik, o arsayı aldık, kulübe hibe ettik. Bakın anlatıyorum burada. Şimdi ben konuyu toparlayarak gelip şunu anlatayım. Biz neden seçimden önce dedim ki ben bu maddeleri veto edeceğim. Kimseye de çağrı yapmadım. Kendim için söyledim. Bugün de aynı şeyi söylüyorum. Aynı şekilde gelirse, demin Murat Bey çıktı burada anlattı. Masal dinledim. Murat Bey masal dinledim, masal. Gerçekleri anlatın. Bakın, birinci madde bir şey demiyorum. Kamudan arsa alma bilmem şu bu beni ilgilendirmiyor.
Kulübün mallarını satıyorsunuz. Niye satıyorsunuz ya? Hepsini ben aldım ya. Bazılarını kendi cebimizden arkadaşlarımızla aldık. Bazılarını kulübün parasıyla aldık. Gittik bankalara borçlandık. altı yüz otuz iki milyon euro borç bıraktı dedi. Ali Bey'in yanındaki arkadaşlar devam çıktılar, söylediler. Sonra en son Hamdi Bey buradaki toplantıda, divandı galiba veya hangi toplantıda üç yüz kırk yedi milyon euro dedi. E altı yüz otuz ikiden üç yüz kırk yediye nasıl düştük ya? Şimdi Sayın Saadettin Bey ve arkadaşlar sizden ricam. iki bin on sekizde Aziz Yıldırım ve arkadaşları bu kulübü ne kadar borçta bıraktı, ne kadar da aktifinde mal varlığı bıraktı. Bunu da tespit ettirin ve kamuoyuna açıklayın. Lütfen rica ediyorum. Açıklayın ya, bak biz buradayız. Şimdi gelelim sizin bu demin söylediğiniz, bir taraftan duyuyorum. Bunlar yapılmazsa verilmezse kulüp batar, battı, etti. Ya kulüp battıysa zaten bunları vermesek de battı demektir. Onun için öyle konuşmayın. Yüz yıllık bir kulüptür burası. Ne badireler atlatmış. Kimler hangi başkanları altmışlarda içeriye atmışlar, hapise. Ondan önce otuzlarda kulübün başına neler gelmiş. Kulüp parçalanmaya kalkılmış. Altınordu Kulübü öne geçirmeye. Tarihi okuyun. Bu kulüp her zaman dimdik ayakta kalmıştı. En sonunda üç Temmuz'da. üç Temmuz Fenerbahçe'ye yapılan operasyon değildir yalnız. Bu ülkeye yapılan operasyonun başlangıcının devamıdır. Bunu böyle görün. Evet, evet üç Temmuz, herkes üç Temmuz, üç Temmuz, üç Temmuz. Ya üç Temmuz nedir? Bir iyi anlayın ya. Lütfen rica ediyorum. üç Temmuz yani bizi geldiler, aldılar, götürdüler, işte şike yapmışlar, bir teşvik bilmem ne. Değil ya. Değil. Arkasından dört beş sene sonra devleti ortadan kaldırma operasyonunun içindeki bir süreçtir. Lütfen bunu iyi anlayalım. Ve işine geldiğinde üç Temmuz, işine gelmedi üç Temmuz söylemeyelim. üç Temmuz hepimizin anıtıdır, onu bilin. Ve duruşudur bu kulübün. Bu kulübün yürüyen Bağdat Caddesi, Topuk Yaylası, efendim söyleyeyim Anıtkabir. Hep beraber kadınlarımızın maça gitmesi. Babalar Günü'nde Metris'in önüne gelip bizler için tezahüratlar yapan, bizim yanımızda olduğunu belirten insanların olduğu bir topluluktur burası. Onun için bu üç Temmuz'u fazla başka noktalara çekip de, geçen bir tanesi yazıyor. Ben Tahir Kıran'la yemek yemişim, üç Temmuz'a ihanet etmişim. Yok ya. <laughs> Yok ya. Ya e sizler de konuşuyordunuz. Yönetimlerde FETÖ'cüler var.
Onları hiç söylemiyorsunuz. Ben söylüyorum. Burada geçen hafta da söyledim. Şimdi mevzuyu dağıtmak istemiyorum ama üç ay sonra kongrede çok değişik konuşma yapacağım. Onu herkes bilsin. Ya yeter. Biz Fenerbahçe'nin düşmanı değil. Fenerbahçe'nin kendisiyiz biz. Kendisi. Hiçbir şeyden de korkmayız. Ayıp yani. Şimdi Murat Bey'in anlattığı altıncı madde. Kardeşim, Ülker'le anlaşma yaptınız mı? Yaptınız. Ben de yaptım. Ülker'le neydi anlaşmam? Ben getirip eğer seçimi kaybetmeseydik getirip burada kongrede onaylama isteyecektim. Ülker'le biz kar paylaşımını yüzde elli elli yapacaktık. Yüzde yirmi de emlak konut alacaktı. İnşaat miktarı da doksan beş bin metrekareydi. O arsanın içerisinde bir tane kolej yapılacaktı, Fenerbahçe'nin olacaktı. Bir tane elli yataklı <laughs> şey, e, otel yapılacaktı. Erkek basket takımının olacaktı. Böyle bir anlaşmanız var mı? Veya ne anlaşma yaptıysanız gelin şurada anlatın ya. Deyin ki biz böyle böyle anlaştık deyin. Bizim de içimizde bir şey ukde kalmasın, diyelim ki ya buna doğru yapmışlar. Dersiniz ki sizinki fazla, bizimki az oldu, böyle izin verdiler. Olabilir. Ama hiçbir şey bilmiyoruz. İstiyorsun. Bak şimdi. Sonra ne yaptın? Gittin emlak konutla anlaşma yaptın. Bu benim dediğim herhalde şartlar içerisinde bir anlaşma yaptınız. Ne yaptınız? Anlatsanıza bu insanlara. Ya bilelim hepimiz ya. Bir şey demiyoruz. Karşı değiliz yani. Ama bilelim. Sonra ne yaptın? <laughs> Buradan para gelecek değil mi? Para. Ne kadar gelecek? İki arsada yüz elli milyon dedin. Kayışdağ'da şey. Öyle mi? Ha. Şimdi yetmiş milyon gelecek herhalde hesabımıza göre. Bizim hesaba göre de öyle. yetmiş milyonu sen ne yapacaksın? Anlatsana bu arkadaşlara, bu Fenerbahçelileri anlatsanıza ya. Deyin ki götüreceğim bunu bankaya kapatacağım. O zaman ben sana soruyorum, soruyorum. Sen bunu ne kadar süreçte bu parayı alacaksın? Bak bugün faiz ödüyorsun. Gelin buraya. Deyin ki Bankalar Birliği'nde bizim şu anda bu kadar borcumuz var. Gelin söyleyin. Ve yılda da bu kadar faiz ödüyoruz. Bunu da söyleyin. Arkadan deyin ki Kayışdağ'daki arsayı Aziz Yıldırım ve arkadaşları otuz beş milyon dolara aldılar. O zamanki parayla yetmiş milyon. Biz Kayışdağ'daki arsayı satacağız, sizden onay istiyoruz ve bankaya kapatacağız. Bak faizi kaldırdım ortadan. Öbür çeşit faiz vereceksiniz yine ya. Banka müdürü söylüyor ya.
Buna biliyor faiz verecek bize diyor. Ve iki senedir de yirmi dörtte benim bu aday olduğumda konuştuğum konu devam ediyor. Fenerbahçe durmadan faiz ödüyor ya. Yüzde kırk, yüzde elli idi, kırka indi herhalde. Yazık değil mi? Ya satın kaç tane? Ben araştırdım bak, yeni araştırdım. Gelmeden geçen hafta yetmiş milyona hemen satarız. Satın onu. Kapatın bankayı kardeşim. Ondan sonra da ülke arasına ne yapıyorsanız yapın. Yavaş yavaş yapılsın. Kulübe geri olsun. Bitti. Sorunu çözdük Murat Bey. Böyle anlatın. Böyle de yetki isteyin. Ben şahsım olarak hemen elimi kaldırıyorum. Hemen elimi kaldırıyorum. Ama böyle bu şekilde anlattığında ucu bucağı belli değil. Sen belki tatmin oluyorsun, ben olmuyorum. Sen benim yanımda bunları öğrendin yani. Bak onu söyleyeyim. Geldim şeye. Yani benim istediğim açıkça gelin burada anlatın bize. Yoksa biz karşı değiliz abi. Niye karşı olayım ya? Kulübün menfaatine. Gelin anlatın. Bu kadar. Sonra ne diyorsun? Üçüncü kısa kiraya verilmesi bilmem ne. Niye karşı geldim? Bak şimdi hep bütün Fenerbahçe'de iyi dinleyin beni. Bu iki bin on üçten ne Ali Bey söyledi, ben bakmadım bile. Ben yetki almışım ama yetki aldıktan sonra ben hiçbir tane Fenerbahçe'nin malını satmadım. Para yokken gittim bankalardan para aldım, arsalar aldım. beş yüz küsur dönüm, beş yüz elli dönüme yakın arsa aldım. Bugün arsalar herhalde değerlendiriyorlar. iki yüz milyon doların üstüne çıkan bir rakamlarda maddi bir gelir olan arsalar yarattık. Siz de arsa alın. Sizler de arsa alın. Kulübe bakalım. Şimdi bu yetkilerle ben on sene uğraştım arkadaşlarımla, üniversite kurdum. Fenerbahçe Üniversitesi. Hapisten çıktım, beni Çankırı'ya çağırdılar. Dediler ki bu üniversiteyi yetki verilecek, kur. Tamam dediler. O zaman Haluk Burcu Hoca'yı ve Emine Hanım'ı yazıcı aldım. Şekip Bey hep beraber oluşturduk, gittik, izin aldık ve üniversiteyi işte bir yer bulduk. Orayı kiraladık. Orada üretime başladık. Yani talebeleri çağırıp işte başlayıp dokuz yüz kişi galiba kontenjan verdiler. Büyük bir rakamdı. Hesaplara göre beş yılın sonunda on bin kişiye geliyorduk ve şöyle oluyordu, böyle oluyordu. Üniversiteyi Medikana'ya verdiniz. Hangi şartlarda verdiniz? Bilen var mı? Soruyorum. Fenerbahçe Üniversitesi Medikana'ya hangi şartlarda verildi? Var mı? Yok. Yok. Varsa gelin yönetim gelsin söylesin. Ali Bey buyurun söyleyin yani. Herkes duysun, ben de duyayım.
Onun için korkuyoruz vermeye. İncik arsası, İncik'teki tesisler. Bir gün gazetelerde, televizyonlarda beni arıyor benim arkadaşım. Ne oldu? Ya İnce'yi satıyorlar, İncik. Niye satıyor? Ne oldu? İnce'yi satıyorlar. Gazete küpürü getirdiler. Kulübe yazı yazdım. Bak az, burada öyle öyle yazıyor. Eğer satıyorsanız ben almaya hazırım. Bana cevap. Yazılar bende yani, şirkette duruyor. Biz burayı satmayacağız, kiraya vereceğiz. Şimdi soruyorum, hangi şartlarda kiraya verdiniz? Yoksa ben yetkiye karşı değilim yani. A- anlatın. Bilelim biz. Yapın yani, yapmayın diye bir şey yok yani. Eğer Fenerbahçe'nin menfaatine olan bir şeyse ya biz niye biz niye karşı çıkalım veya karşı çıkmaya çalışalım? Sonra sekiz tane villa vardı. Üzerinde şeyler söylediniz, anlattınız hikayeleri. Sonra dörde yok sekiz tane beşer milyon, dörde milyon, dört galiba sattınız. Fenerbahçe'nin ona ihtiyacı mı vardı satmaya? İki tane Suadiye'de ev vardı. Fenerium üzerine almıştık. Sattınız. Kaça sattınız? Niye sattınız? Ne yaptınız? Bilen var mı? Evet. E ben de ondan dolayı ben bu maddeleri şahsım olarak veto edeceğim dedim. Ben Fenerbahçe'nin dibine dinamit koymak değil ki. Bize bilgi verin. Bir...
Lütfen müdahale etmeyin. Lütfen müdahale etmeyin. Lütfen müdahale etmeyin.
Ha bak niye yaptım? Bak seni, seni bak.
Lütfen müdahale etmeyin. Rica ediyorum.
Dur, dur, dur bak sen dur daha iyi. Bak, bak Selim Bey kafanız almıyor. Bir milyon üye projesi yaptım. Bak bir milyon üye projesi yaptım. Niye yaptım onu? Ay, niye yaptım? Biliyorsun. Evet. Onun içinde o. Ankara'nın kalbinde. Şu anda orada paha biçilmiyor. Gidin bakın her tarafı Hamdi Bey ev yaptı, inşaat yaptı. Biliyorlar değerini. Her taraf inşaat dolu. Öyle değil mi? Nasıl değil? E sen niye yaptın o zaman apartmanları diktin? Ha? Niye diktin kardeşim o zaman? Ya bırakın Allah aşkına bırak. Bunları bir amaç için yaptık. Ve şimdi de söylüyorum bak. Sayın Başkan, Murat Bey, Saadettin Bey.
Değerli arkadaşlar bakın. Başkanım bir saniye müsaade eder misiniz? Başkanım bir müsaade eder misiniz?
Ya, ha?
Bir saniye müsaade eder misiniz? Arkadaşlar bakın geçen toplantıda da aynı şey oldu.
Ya sonra konuşursun. Ben bırakayım sonra konuş.
Aynı şey oldu. Lütfen kürsüden konuşana müdahale etmeyin.
Rica ediyorum.
Sonra kim istiyorsa söz hakkı vereceğim.
Bir milyon, bir milyon e, şey e, projesi içerisinde Edirne'de inşaat yaptık. Orada or, Fenerbahçe'de faydalansın diye. Ve e, bir milyon e, yüzde doksanı bitmişti. Sonra geçen sene gittim, yüzde onluk kısmı otlar büyümüş falan. Orayı yapmaya talibim.
Ben yapacağım, hediye edeceğim. Bunu Hulusi Bey'e de söyledim. Biz arayı parayı toplayalım yapalım diye ama ilgilenmediler. Hatta Kayseri'de yarım kalan temeli yatılmış Erciyes'te yerimiz var. Onu toplayalım parayı aramızda, kulübe şey olmadan yapalım. E, Antalya yapılmış hazır. Açın iki tane dernek, üç tane, barıştırın onları, bir araya getirin. Onlara verin, işletsinler, çalışsın. Yazık yani. Antalya. Şeyde Sapanca'da. Değeri biçilmiyor. Bak Tamer geçen hafta gitti geldi oraya. İnceleyin. Gerekirse dışarıdan yapalım, kulüpten değil yani. Dışarıdan hep beraber toplanıp gücümüzün yettiğince yapalım. Evet geldik şeye. Neydi? Altıncı madde miydi? Ya şimdi sonuçta beş, altı, yedi. Hisse ediyorsun yapmayacağım. Peki sermaye artırımı yapacak mısınız? Şimdi onu söylemiyorsun ha. <laughs> Diyorsun ki hisse senedi satmayacağım, sermaye arttıracağım mı? Ya az izin alın. Bak bir şey söyleyeyim. Yapacağım de, yapacağım de. Gel izin al. Yani yapmayın demiyor, böyle bir şey yok. Şu kadar sermaye arttırmaya bu kadar para gelecek. Bunları da buralarda kullanacağız. Bitti. Bitti. Tamam. Bu hafta içinde yapın. Kongreye de getirin, bu şekilde anlatın. Deyin ki bak bunları böyle böyle yapacağız. Bunları buraya kullanacağız. Mesele bitti. Kimse itiraz etmez. Ama bu şekilde bilinmeyen konu anlattığım nedeniyle karşıyız. Yapmayın. Şimdi bugün <clears throat> sizi tenkit etmiyorum. Çünkü yenisiniz. Ama yirmi beşinde muhakkak borç durumu nedir? Koyun ortaya. Koymazsanız günah sizin boynunuza kalır. Ve sorumlu siz olursunuz. Neyse yani. Şu kadar var, bu kadar var. Ne varsa. Tamam mı? Bilelim. iki bin on sekizde çıkaralım ama. Onu da rica ediyorum özellikle. Çıkarın. Diyelim ki bak bizim borcumuz da buymuş. Mal varlığını da koyun. Değerlendirmeyi siz yapıyorsunuz zaten. Problem yok. Divan kuruluna bundan sonra geldiğimizde herkesten rica ediyorum. Herkes takım elbise, kravat gelecek. Yazın geldim buraya. Kısa şortla geliyor. Havuzdan çıkmış şortla. Olmaz. Buradan kameralar çekiyor. Herkes bizi görüyor. Buranın bir mesaj, imaj vermesi lazım. Bu dediğim şekilde gelen insanların hepsine teşekkür ediyorum, saygı duyuyorum. Onun için de hepimiz böyle davranırsak iyi olur diye söylüyorum. Burada da Fenerbahçe'nin bütün konuları konuşalım. Amatör şubeler çok iyi. Ben yaptım. Bak şimdi okuyacağım şimdi. Vay diyeceksiniz ya, Aziz Yıldırım bunları yapmış mı? Bak tamam. O demin anlattığım hikayeleri diğer kulüplerde yapıyorlar bilin.
Şimdi Maltepe yapılıyor. Ali Bey'in şirketi yapıyor galiba. Yani onun durumu nedir? Kaç liraya? Bunun parası nereden gelecek? Getirin, anlatın, yetki isteyin, alın, yapın. Ama para nereden gelecek? Ali Bey verecek galiba, değil mi Ali Bey? <laughs> Hayır, vereceğim mi? Parayı vermiyor musun? Şimdi bu amatörler kulübe ne kadar ben yaptım ha, ben büyüttüm. Her şey yani sorumluluk varsa benim yani, ben söyleyeyim yani, ona kaçmıyorum. Ama şey yapmamız lazım. Bunu gündeme taşımak lazım. Ne kadar açık var? Hangisine ne kadar açık var? Bu açıkları nasıl kapatabiliriz? Bütçeleri düzeltmek için. Herkes söyleyemez, ben söylerim. Onun için bir çalışma yapın. Tamam mı? Basket. Kaç lira gelir? otuz lira ileri. Kaç lira gelir? yirmi lira. O balansı nasıl sağlayacağız? Bu yalnız sizin sorunuz değil, hepimizin sorunu. Ya bir yerden destek olunacak yahut da siz yirmiye ineceksiniz. Bunu sağlamazsanız kulübe en büyük iyiliği yapmış olursunuz. Onu bilin. Şimdi bak. Tamam olur konuşayım. Özür dilerim. Peki. Şimdi iki, basketbol A takımı iki bin yedide Ülker'le birleşim yap, birleşiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki bin on sekiz, sekiz. sekiz sene şampiyon oluyor. Erkek. Dört defa Türkiye Kupası alıyor, dört defa Cumhurbaşkanlığı, iki bin on yedide Euroleague şampiyonu oluyor. Kadınlar iki, dört, altı, sekiz, on, on iki defa şampiyon oluyor ve kapatılıyordu. Geldiğimde kapatılıyordu, aldım. O zaman şey vardı, Murat vardı. Fortun Murat. Onunla beraber on iki defa şampiyon yaptık. Türkiye Kupası'nı doksan dokuzdan iki bin dokuz, on, on iki defa almışlar. Filan filan. Erkekler öyle, kadınlar öyle. Voleybolda Sev Challenge şampiyonu oluyorlar iki bin on dörtte. Sev Şampiyonlar Ligi iki bin on ikide, Sev Kupası on dörtte alıyorlar filan. Yani şunu anlatmak istiyorum. Amatörlere ben çok destek oldum, çok önem verdim. Ama kulübün bu andaki Türkiye'nin şartları da bakılarak yeniden bir revize edilmesi lazım. Ama nasıl yapar? Onun kararı sizin tabii. İnsin mi, bütçe artsın mı, açık olsun mu demek size ait. Ben başka da bir şey söylemek istemiyorum. Aslında çok konu var. Bu kadar yeter. Ee, Ataşehir'i yapalım, şeyi de satalım ve borçlu kapatalım. Bir de Saadettin Bey, siz bir laf ettiniz kongrede, dediniz ki siz dedi, dediniz locada, Ali Bey herhalde söyledim o bana değil yani. Ben çünkü sen dediğin tarihte hapisteydim. E, locada şeylerle otururken bu FETÖ'cü hakim savcılarla ben ifade veriyorum dedim. Ne demek istedim? Onu da bir açarsan mutlu oluruz. Oldu. Herkese teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.